Evet arkadaşlar, İzmit'ten herkese selamlar. Her 10 kişiden 9'unun deli demesine rağmen seyahat etmeye devam ediyorum. Çoğu insanın bu durumu anlayabileceğini sanmıyorum. Çünkü yaklaşık 15 yıldır hep yollarda olduğum için bünyem ister istemez seyahat etmek istiyor. Bu sebepten de kanalın içeriğini yolculuk üzerine aldım. Ve hiç beklemediğim bir şekilde izlenmem de arttı, abonem de yükseldi. Ya bütün acemiliğime, utangaçlığıma, üşengeçliğime rağmen iyi gittiğimi zaten yazdığınız yorumlarda da belirtiyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu akşamki yolculuğum Niğde İnan Turizm ile İzmit'ten Ankara'ya olacak. Aslında bu yolculuğu geçen hafta planlıyordum ama kar yağışından dolayı İstanbul Valiliği otobüslerin çıkışına izin vermediği için biletimi iptal etmek zorunda kalmıştım. Bugüne nasipmiş. Takip eden, yorum yapan, destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler. Evet, otogarda kar yağışı başladı İzmit'te. Bu arada emin değilim ama sanki şu karşıdaki Efe Tur otobüsü, yok yok değil, tamam, plakayı gördüm. Kazaya karıştığım bir otobüs vardı, o sandım ama plaka tutmuyor. Zaten cam numarası da tutmuyor. Bugün nereye gidiyorum? Geçen Kırıkkale'ye gidiyordum. Arkadaşlar geçenki kedi yine burada. Evet, otobüs gözüktü. Maraton geldi yine.
Düzce Kaynaşlı Tursan Park'ta yarım saatlik ihtiyaç molasındayız. Burada Can Diyarbakır var bizim haricimizde. Villa var, Safran var. Ses Turizm var. Bir de Hatay plakalı bir otobüs var ama firması yazmıyor. Geri zekalı da içeride tuvalete yapmak yerine tuvaletini yola yapıyor şu an sol tarafında. Çok garip. Ya tesiste tuvalet de ücretsiz üstelik ama niye öyle bir gerizekalılık yaptığını çözemedim. Hani çoğu yerde gerçekten tuvalet ücretli oluyor ama burada tuvalet ücretsizken adam yolun ortasına boşalttı ya. Çok garip bir durum. Allah akıl fikir versin.
Evet, yolculuk sona erdi. Konforlu bir otobüs, güzel bir yolculuk oldu. Kaptanlar olsun, muavin olsun, hizmet olsun, ikramlar falan bence iyi bir firma. Bir sonraki seferde görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.